Bilgisayar tabii.
Tamam arkadaşlar, biz zaten
Tabii Ali de korkabilir.
yani
Bakmayabilir. Şimdi
Ömer'in korktuğu yerlerde ben oynayabilirim.
yani şimdi ben şeyden çok korkmuştum. Böyle kapıyı açtığın anda izlerken yani kapıyı açtığın anda böyle ceset falan çıkıyor. Oralardan çok korkuyorum yani. Bir de böyle ses.
Bence biz bu oyunun grafiklerini biraz daha düşürelim. Çünkü çok düşük bir FPS alıyoruz. Düşürelim mi?
Hemen grafiklerde bir ayarlama yapıp geliyoruz.
Şu an hala video devam ediyor.
Evet.
Grafiğe gel kanki. Böyle.
Hepsini hemen ayarlıyoruz.
Hepsini tıkla.
Ver yapalım.
Very low yap. Bence en mantıklısı bu olur. Tamam kanki, apply yap da böyle.
Evet, devam ediyoruz.
Tamam, daha iyi. FPS. Tamam, al onları.
Alsın kendi. Eli kolu var.
Tamam, bunu okumuyoruz, bunu okumuyoruz.
Geç geç.
Çünkü bizim İngilizcemiz 0-0.
Keşke Türkçe yama yapsaydık. İleriki bölümlerde Türkçe
Şimdi kendi kanalıma buradan bir prim yapacağım. <laughs> Şaka yaptım, yapacağım.
kamera var. Aa bak, görüyor musun şurada? Bak şimdi size çok şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim şurada. Kendim fark ettim. Belki diğer...
Camdan adam böyle ellerini manyak gibi sallıyor.
Ha işte ben de orada camdan bir tane adam bakacaktı galiba. Onu göstereceğim.
Abi ben şu an arkadaşlar şu an ben kalkıp gidebilirim buradan.
Çok da korkuyorum yani bu oynarken.
Hiç kapıyı denemeyeceğiz. Çünkü nereden? Aynen şu camdan.
Aa, şu camdan bakması lazımdı.
Şuradan değil mi? Lambası yanacaktı falan.
Neredesin lan? Aa, şurada gördüğünüz gibi.
Abi evet gördüğünüz gibi kayboldu manyak.
Manyak herif.
Şimdi direkt camdan çıkıyoruz yolu bildiğimiz için. Şimdi şöyle şöyle oldu da biliyorlar diyoruz da demeyin. Size video uzamasın diye şey yapmaya uğraşıyoruz.
Hı. Hemen şuradan bir geçelim.
O kapıyı da denemeyeceğiz, biliyoruz dediğimiz gibi yolu. İstersen parkuru ben yapayım.
Ben biliyorum. Oha.
Oha, ne oldu? Ne oldu hani biliyordum.
Feci kasıyor. Yani birazcık kasma var. Tabii de.
Bilgisayarın RAM'i 4 GB, 2 GB kullanılıyor arkadaşlar. Bir düşünün yani biz ne hallere girdik.
O kadar yükledim ki.
Benim bilgisayarın RAM'i 2 GB.
Spider-Man kadar. 1 GB 78 şey kullandım.
185. Ve ekran kartım da 3 GB. 3 GHz. Intel Core RAM.
Hemen buradan geçelim. Şimdi ben şurayı anlamadım ya.
Ha ben çok korkuyorum. Ya ha. Ha.
Ya hayır, bizi mi bekliyorsunuz ya? Aa, kapı açıldı.
Ya tövbe estağfurullah ya, video çekmek benim fikrimdi. Ömer'in fikriydi değil mi? Yani 2 gündür planlıyoruz bunu arkadaşlar. Gel bize. Kapat. Işığı kapat. Ha, tamam.
Allah hayt. Bir şey sandım vallahi ya.
Ya.
Ben mi çok korkuyorum?
Sıkıntı yok tamam.
Oyun.
Oyunda sıkıntı.
Yani televizyon yanacak.
Şuradan şu kapıdan geçeceğim.
Ses gelecek.
Oh!
<laughs> Çok korkutuyor yani.
Tamam kanki şimdi ben ne yapıyorum? O da yüklendi.
Şimdi Chris Walker bizi camdan atacak zaten. Yani sen setup'ı kur.
Burada değil. Hangi setup kanki? Şu R setup mı?
Kaç tane setup var acaba? Aa varmış lan. Bir şey oraya. Şey bak. Bak şimdi burada.
Tamam işte R'yi mi kuruyorum?
Evet.
Tamam.
Burada içeri gireceğiz de burada bir şey var mıydı? Yok, buradan girmeyeceğiz oraya. Unuttum.
Korkuyorum. Ama orada pil yok muydu?
Aa bakın.
Aa, buradan girecektik. Soldan girecektik. Korkuyorum. Allah'ım bize yardım et.
Yapanın ceset çıkacaktı galiba. Kanki ben burada.
Hayır, hayır burada değildi. Şu an gördüm. Oh! Yok bir şey. Yok bir şey.
Kanki burada bir şey çıkacaktı. Öyle hatırlıyorum. Allah! <laughs> Stop müzik.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Dur dur.
Ben burayı pek hatırlamıyorum ya.
Aynen ben next. Abi altıma ettim ya.
Aa şuradan gireceğiz, eyvah sıçtık. Aa bak şu kapı kendi kendine kapanacak, bak izle.
Biri koşmuyor muydu? Aynen aynen.
Buradan gireceğiz.
Hiç şurada. Çabuk ol çabuk ol, biri geliyordu.
Hayır.
Tamam şimdi şuradan bakacaktın. Biri gelmişti.
Yok yok bir gelmiyor.
Bak şuradan bak. Hadi şu kenardan bak.
Aa.
O kapıyı kapatan adam.
Vay.
Orada pil vardı, sen neden almadın onu?
Ya vallahi görmedim ya.
Şimdi burada Chris Walker.
Yok lan yok yok, şimdi ceset çıkacak.
Evet bak. Evet şimdi ceset çıkacak. Allah.
Buradan değil mi?
Dur ben açacağım kapıyı ben.
Kanka.
Dur bu şerif ben yaşayacağım.
Allah. <laughs> Çok taşıyorum ya. Ya oyunda tek korktuğum yer burası. Bir de Chris Walker'ın olduğu yerden. Camdan atıyor, arkamızı dönünce direkt o çıkıyor ya. Oradan çok korkuyorum. Allah.
O el kimin lan?
Evet tamam onu biliyorum ben.
O bizim elimiz miydi?
Yok lan yok. Ha şunun. Şurada bir tane asıl adam vardı.
Ya kaza girmiş adam nerede?
Ha?
Burada.
Nereden gidiyoruz lan? Kaybolduk.
Aynen oradan gidiyor.
Ha şuradan.
Aynen. Bununla konuşuyorduk biz.
Konuşuyor bu.
Uy tövbe estağfurullah ya.
Tövbe estağfurullah.
Lan o ne lan? Lan koltukmuş.
Ortada.
Bırak takma adama. Chris Walker bizi atsın bırak. Chris Walker'ın yumuşak ve Fark ettin mi?
Aynen.
Chris Walker'ın yumuşak ve Dur dur, burayı da ben geçeceğim.
Burada bekle.
Bırak bırak.
Burada bekle, burada bekle, burada bekle. Gelecek şimdi.
Hayır.
Aa, atacağım.
Abi çok korkunç, bu ne?
Lan yapma, lan yapma.
Abi.
Şerefsiz. İbine bak. Al işte attı. Peder gelecek şimdi. Deli. Ben bunu ilkten insan sandım, sonra deliymiş.
Whistleblower da gelecek arkadaşlar. Sormayın.
Daha sonra.
Çektiklerimizi gördü. Emek verdik lan biz onlara. Emek. Emek hırsızı. Ben hemen kapıyı kapayıp geleyim.
Daha sonra işte Whistleblower çekeriz. The Amazing Spider-Man'e göre, isteklere göre Crysis 2, The Amazing Spider-Man, Wolf Team, MC, Internet çekebiliriz yani isteklere göre.
Online oyunlar da çekeceğiz arkadaşlar. He bak, oyunun sonunda burada asansöre mi ne kaçıyordun?
Ya lan askerler tarıyordu, ölüyorduk. Arkadaşlar ben burayı çok seviyorum ya.
Niye?
Oo, izle.
Ben
<laughs>
burayı bilmiyordum lan. Adam düştü.
Çok seviyorum.
Yeniden basa yeniden düştü.
Yok lan bir şey olmuyor. Şimdi
Sandalyedeki dediği hatırladın mı?
ha, o satışıyordu. Arkadaşlar şimdi şuradan gideceğiz. Ben öyle biliyorum.
Ben vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Bana sorma. <laughs>
Hem oyunu ya okulda şimdi sınıftayken yani bu öyle bir anlatıyor ki oyunu. Sanki böyle oynamış bitirmiş. <laughs> Şimdi bu icraata gelince karınca mı izliyorsunuz? Ha iyi. İyi seyirler abi. Kusura bakmayın. O yüzden geçeceğim. Ha kafaya bak. Abi siz hayırdır yani. Ne oldu oğlum, burada korkunç bir şey yok ya.
Yok yok.
Kadir var ya şeye buradan kaçıyor ya. Tırs, korka korka kaçıyor.
Karışıyor.
İzleyemiyordu. Artık yani biraz izliyor da yani korkunç şeylerden direkt kaçıyor.
Oo amca. Aa bak şey var.
Pardon abla işte.
Bak yerde şey vardı.
Pil.
Pil pil.
Aa ben görmedim.
Abi ya tüm pilleri kaçırdın sen.
Hani lan? Pil mi lan o?
Abi başta vardı.
Ha, o pil mi?
Lan ona mı diyorum lan? Hani boruya girmiştik.
He. Vallahi görmedim.
Benim RAM baya baya seninkinden. Ay RAM demişim. RAM seninki daha iyi. Şuradan sağdan gidiyorum. Sağdan.
Biliyorum da.
Eksi çıkış yok mu?
Yok lan buradan gideceğiz.
Allah geri giderken dede üstümüze atlıyordu. Ondan nasıl kurtuluyorduk?
Tekme atıyoruz. Korkuyor. İyi şeyler amca, iyi şeyler. Pardon.
Dur ben geçeceğim. Ben jumpscare'ları ben yaşamak istiyorum. Oğlum biliyoruz yine korkuyoruz lan.
<laughs>
Yüzüne tekme at.
Kanka bu arada 5 dakika sonra videoyu bitirmeyi planlıyorum.
Neden?
Yani videoyu bitirmeyi planlıyorum daha doğrusu.
Kaç?
Chris Walker falan gelecek yani.
Dede sürünüyor lan, kaç.
Lan sen hayırdır yani? Zaten bana ne yapıyordun lan? Neredesin lan? Neredesin? Nerede lan bu? Bu mu? Ne oldu?
Buruş buruş olmuş.
Ben onu sandım lan.
Tamam hayır, ekstra git arka tarafta.
Yok lan şuraya gireceğiz. Yok aa buraya değil lan. Hakikaten. Şu ekstra doğru yürüyeceğiz yani koşacağız.
Biz videoyu bitirince belki devam ederiz.
Neye?
Buradan geldik zaten. Buradan gel.
Ben devam etmem abi, çok çok pis tutuyorum ben devamını.
Hayır buradan geldik zaten Ömer.
Hı?
Ömer buradan geldik.
Geldiğimiz yerden çıkacağız oğlum, nereden çıkacağız?
Şu şey ölen polisin yanına git.
Lan kapı nerede ya? Ha.
Ama benim şu an Whistleblower indiriyor.
Bu oyun.